Sayın seyirciler, Samsunspor futbol takımı kafilesini taşıyan otobüs Havza'da kamyonla çarpıştı.
Trafik kazalarına dur de. iki bin on beş yılından bu yana trafik kazalarında tam bir stadyum dolusu altmış binden fazla kişi yaşamını yitirdi, üç milyon kişi ise yaralandı.
Trafikte can kayıplarına, yaralanmalara dur de.
Trafik kazalarının yüzde doksan yedisi insan kaynaklıdır ve bu kazaların yüzde seksen sekiz virgül dokuzu sürücü kusurlarından kaynaklanmaktadır.
Sürücülerin en sık yaptığı kural ihlalleri: araç hızını yol, hava ve trafiğin gerektirdiği şartlara uydurmamak, kavşaklarda geçiş önceliğine uymamak, arkadan çarpmak, dönüş kurallarına ve manevraları düzenleyen genel şartlara uymamak.
Trafikte kurallara uymayanlara dur de.
Trafik kurallarına uyarak bu kazaların, can kayıplarının ve yaralanmaların ardından yaşanan acıların çoğunu önleyebiliriz.
Unutmamalıyız ki hepimiz trafikte sürücü, yolcu ve yaya olarak hep birlikte aynı takımdayız.
Haydi Türkiye! Trafikte takım ruhuyla, kurallara uyarak, uymayanları uyararak trafik kazalarına dur de.